Ses Ver Gamers T V kaldığımız yerden hızla devam ediyoruz. Hayatta hiçbir şey, hiçbir şey sebepsiz yere vurmak kadar heyecan verici değilmiş. Onu öğrendik. Siz abone ve kanalı beğenirken biz göreve devam edelim. Hadi bakalım. Göreve başlamak için tıkla. Tabii ki tıklarız. Dönüm noktası. Dinleyin. Bizim konvoyumuz gelene kadar bu köyü temizlememiz gerekiyor. Hadi bakalım. Abi yağmur yağıyor. Yağmurlu havalarda savaşmayı severim. O zaman devam edelim. Lewis. Yürü bakayım adamım. Price. Önden sen git. Price. Yine bana kaldı. Price. McGregor nerede? Halletsin şunu ya. Koş koş koş. Lewis. Hallet onları dostum. Ölmek yok. Kendinizi kollayın. Sizi ben koruyamam bu saatten sonra, herkes ne kadar ciddi bir iş yaptığını farkına varsın. Sizi ben koruyamam. Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Amına koyayım. Tövbe tövbe. Kaçtım kaçtım dur. Vallahi çıktım dur. Mermi değiş. Of. Oh my god. Oh my god. Alright, alright. Oh my god. Abi güzel taktik bulmuştum ben ama ya. Neyse vakit kaybetmeyelim o zaman. Kaptan tankı. Tank mank anlamam ben. Hı, İlk önce öldürek. Şimdi kafamız rahat. Geberin lan. Gel gel. Gel kafanı sıkayım. Lan sen nasıl ölmedin hala orada ya? Şunu değiş abi. Şunu da değiş. Gel bakayım. Tankmış. Yürü lan. Sen tank olsan kaç yazar. Burada ben varım aslanım. Akıllı olacaksın. Akıllı. Koruma ateşi açılacak. Hadi gidelim dostlar. Nereden gittiniz lan? Ha buradan. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Oğlum her yerdeler lan bu sefer. Lan. Vallahi her yerdeler ha. Haritaya bak.
Alın lan kafanıza bomba. O sizi bir oyalar orada. Biz de burada işimize bakar mıyız? Belki bakarız. Belki ölüme o kadar yakın oluruz. Belki de şu lavuk beni öldürür mü? Öldüremez. Mermi yok. Abi bu benim de işimi görmez. Sen şunu ver bana. Birazcık akıl oyunu yapalım. Price. Ne yapıyorsun Price? Hakkımı aldım Price. Temizledik ya oğlum. Daha ne kadar temizleyelim ya. Ya kim sıkıyor bana hala? Şu geriden ateş ediyorlar. Bak gerimizde ardımızda adam bırakmışız. Geber lan. Abi bizim adamlarımız nerede ya? Mal mal dolaşıyoruz bak şu an. Gel bakalım şuraya bir girelim. Temiz mi bura? Temiz tabi. Ben temizledim burayı. Dön abi. Bura temiz mi? Bura temiz. Ne yapıyorsunuz lan? Allah aşkına ne yapıyorsunuz? Gel. Gel seni var ya. Bekle orada bekle. Bekle bekle. Salak. İntihar mı ettin sen yoksa? Allah'ım ya Rabbim ya. Gelin bak. Gel bak. Düşman zırhlısı. Ya oğlum hep bana denk gelir. Bak tank şeyini bıraktık. Ya dur dur sıkma dur. Ne yapacağız şimdi? Duman. Duman. Patlat lan. Hadi. Yapabilirsin. Ya oğlum şey mi bekliyorsun? Hadi. Hadi hadi. Ya ver şunu, silahını ver ya. Lan patlat şunu. Ya yapacağın işe tüküreyim. İlla sizin gitmesini. Hadi bekleyelim burada hep birlikte. Tamam sen öyle mal gibi izle burayı, tamam mı? Hepimiz izleyelim böyle mal gibi burayı. Heh. Ya görmeden ateş ediyorum. Lan patlatsana şunu. Senin ağzına bir etsin orada sen gör gününü.
Allah'a şükür. Allah'a şükür yani, şükür. Yani bir an patlatmayacaksın diye var ya, aklım çıktı yani. Ama neyse ki patlattım. Şükür diyeceğim de o ne oğlum? Bunlar ne? Bunlar nereden çıktı? Gel bakayım. Gel bakayım. Burada cam da yok. Şurada da yoktu. Abi kapkaranlık odalar var. Burada kapı da var. Buradan girmeye çalışırlar şimdi bunlar. Ya bombayı al sen o bombayı. Temizleyin abi. Temizleyin, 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 temizleyin. Konvoy gelecek hadi. Hadi abi hadi. Hadi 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 hadi. Patlayın abi, patlayın abi. Al sana kafana. Geberin lan. Hedef tamam. Kaçıyor. Kaçmayın lan. Nereye kaçıyorsunuz it köpekler? Çiftlik evini temizleyelim hadi. Hadi koşun çocuklar. Daha yapılacak çok işimiz var. Koşun koşun koşun. Koş abi koş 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 koş. Ya biriniz şu kapıyı açar diye düşünüyorum. Kaptan Price'ınızda kapıyı açtırdınız. Ya, tuzak mı yapıyordunuz? Pusu mu yaptınız şimdi? Pusu mu şimdi? Pusu mu bu şimdi? Pusu mu bu şimdi? Ha? Pusu mu bu şimdi? Bu da mı pusu? Pusu mu bu şimdi? Pusu mu bu şimdi? Pusu mu bu şimdi? Gerizekalı Alman askerleri sizi. Gel abi. Dikkat et. Dikkat et. Geber sen de. Aldık burayı. Ev temiz.
Good. Now check the barn.
Clear. Şimdi ambarı tara. Hep biz tarıyoruz zaten. Hep
For enemy radios and put them out of commission.
ambar mambar falan filan Inter Milan'ı. Ya abi şunu öldürün şunu ama yani. Ya öldürün yani. Şunları öldürün. Bak şunları öldürmeniz lazım ama şimdi bak.
Lan Price'ı tarıyor orada, Price tarıyor orada adam. Price'da ne ölümsüz bir şey çıktı. Price öldür şunu Price. Price yapacağın işe tüküreyim Price. Geber orada Price. Abi. Abi şunları azıcık öldürün, bir şey yarayın. Price yapacağın işe tüküreyim Price. Abi içeride telsiz var. Geber lan. Enemy the house. Karşıda düşmanın karşısına yakışıyor. Almanlar batılar ilerliyorlar.
Defensive positions, lads.
Gelin lan.
Hold them off until the convoy arrives. Sergeant Davis, get on the German machine gun.
Hani? Dönmüyor dönmüyor. Ama bunlar salaklar. Bunlar koşar oraya doğru. Abi bu silah da nasıl bir silahtır be kardeşim. Geleni geçeni çatır çatır. Geleni geçeni indiriyor yemin ederim. Çatır çatır indiriyor. Patlamıyor mu bu? Hangar bizimden. Siz gidin köyde oynayın. Hangar bizim oğlum. Hangar bizim. Bu hangarı size yedirmeyiz, yedirmeyiz. Bu hangarı size yedirmeyiz. Bu hangar bizim hakkımız. Ne oluyor burada? Bak, dibimize gelen adamı öldüremiyorsanız yani ben daha ne diyeyim, adam kapıya gelmiş. Adamlar kapıyı tutuyor, adamlar kapıyı tutuyor. Şöyle headshot. Adamlar kapıyı tutuyor abi, adamlar kapıyı tutuyor yani. Ya adamlar kapıyı tutuyor abi, adamlar kapıyı tutuyor yani. Adamlar kapımıza gelmiş. Ne işe yarıyorsunuz siz ya? Adam oraya şeyini bile kurmuş. Makinalısını bile kurmuş. Siz ne işe yarıyorsunuz ne? Nereye koşacağız? Tank.
Nereye koşacağız? Nereye koşuyoruz? Koşalım oğlum, koşalım. Aha. Bizim uçak. Bizim uçak. Vallahi bizim uçak. Zafer bizim olacak demiştim size. Burası bizim, burası. Burası bizim oğlum, burası bizim. Hadi gidelim. Oğlum zafer bizim. Zafer bizim zaferimiz ulan. Siz kimsiniz it köpekler? İzleyin şimdi, izleyin. Çık asker. Abine yol ver bakalım. Zafer bizim, zafer bizim hakkımız. Siz bu ekibi daha tanımamışsınız. Kaptan Price var burada. Kaptan Price. Price. Price'ım benim be. Ses Ver Gamers T V. Kendinize iyi bakın dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.